Herkese merhaba. Mertcan'la birlikte Ekim ayında siber güvenlik olaylarını değerlendirmeye devam ediyoruz. Mertcan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi Ekim ayında haberlere hem bu farkındalık ayı olması sebebiyle göz attığımızda görüyoruz ki ülkeler arasında olan bu siber saldırılarda bir haberlerinde de artış var. Hani geçmişten günümüze tabii ki bunlar sürekli devam ediyordu ama artık farkındalığın artması, işte artık bir ülkeler arasında krizlerin ortaya çıkmasıyla da bu siber dünyaya yansıdığını da görüyoruz. Yine bugün bunun üzerine biraz da konuşacağız Mertcan'la birlikte. Bulgaristan Rusya'ya karşı tutumunu değiştirmesiyle birlikte Rus saldırı grupları Bulgar devletinin devlet sitelerine işte DDoS saldırılarıyla birlikte erişilemez hale getirdiği yönünde haberler var. Mertcan, bununla başlayalım istersen.
Ya burada benim biraz gördüğüm artık böyle diplomatik notaların kendisi yerini siber güvenlik notalarına bıraktığı izlenimi uyanıyor. Yani böyle devletler belli şeylere refleks göstermeden önce bu hacker underground gruplarla aslında önden bir tepki gösteriyorlar. Daha sonrasında aslında daha böyle büyüyecek bir olay mı ya da işte tam bir etki gösterebildi mi o saldırı, ona göre peşine bir diplomatik nota veriliyor gibi bir izlenim uyandı bende ama sen ne dersin bu konuda?
Kesinlikle haklısın. Hatta şöyle bir örnek verebilirim. Katıldığım bir konferansta İngiltere'de. Orada şeyden bahsetmişlerdi kapalı bir oturumda. Hani ülke ismi de vermeyeceğim burada işte. Hani gerçekte bir hikaye değil, bize olay diye anlattılar. İşte A ülkesi B ülkesine saldırıyor. Bunun tespitini yapıyorlar ki işte bu ülke bize saldırdı. A ülkesinin en yetkili kişisi B ülkesine gittiğinde de tam o kişi oradayken de o ülkenin işte siber güvenlik ekipleri o ülkenin çeşitli devlet sitelerine saldırıp çeşitli veriler elde etti gibi durumlar oluşmuş ve bunu da o devletin yetkilisi oradayken onunla paylaşmışlar. Bakın bizim işte ekipler de sizin ülkede böyle böyle işte saldırılarda bulundu diye.
Hmm, hmm,
Bu dediğinde kesinlikle haklısın. Artık devletler arası çeşitli iletişimlerin hani nota gibi verilen hani yaptırımların artık biraz siber dünyaya da kaydığını görüyoruz kesinlikle.
hı. Burada yani Rusya'nın Ukrayna'dan çıkmayacağı ve bu savaşın belirsiz bir süre daha devam edeceği aşikar. Sence bunun siber dünyaya yansımaları nasıl olacak? Yani mesela örnek veriyorum, Rusya mesela Estonya yakınında bir yer. O yüzden Estonya'nın mesela bir korkusuydu bu. Rusya acaba bize de bulaşır mı? Finlandiya aynı şekilde mesela. Ama bir yandan da Estonya'da biliyorsun NATO'nun siber güvenlik merkezi var.
Yani bu gibi konuları da düşününce yani biraz daha böyle hani iş biraz daha böyle enerjiden de çıkıp acaba hani iş sibere de sıçrar mı? Bu konuda bir şeyler olur mu? Merak etmiyor değilim yani ben.
Evet, kesinlikle, hatta bu işte Mart ayında bu savaş başladığında da görmüştük. Hatta bununla ilgili bir videomuz da var.
Hı
Rusya'nın aynı savaş başlamasıyla birlikte eş zamanlı siber taraftan da yine saldırılarda bulunduğunu yine haberleri çıkmıştı, yansımıştı. Aynı zamanda dediğin gibi NATO'nun da yine Rusya'ya yardımları, NATO'nun da Ukrayna'ya yardımları olmuştu o CCDCOE tarafından da ekipler yine Ukrayna'nın kendini savunmasında yardımcı olmuştu diye yine haberler yansıdı.
hı.
Dediğin gibi Estonya'da Rusya'nın yine direkt komşu olduğu bir ülke ve zaten onlar da 2000'lerin orta işte 2000, 2005, 2006 mıydı tam hatırlamıyorum. O zaman uğradığı bir saldırı nedeniyle de zaten NATO merkezini, siber merkezini oraya koymuştu. Bunları artık bence de sıklıkla göreceğiz artık devletlerin birbirleriyle arasındaki krizlere artık siber taraftan cevap verme gibi noktalarda olacak. Ki zaten NATO'dan da sürekli olarak hani siber dünyada olan bir saldırının gerçek bir savaşa da dönüşebileceği yönünde açıklamalar da her zaman zaten geliyor diyebiliriz.
Hı. Ya bu açıklamalar geliyor ama mesela hani sana şu garip gelmiyor mu? Ben biraz daha böyle siber dünyayı fizikselle bir görebilen biri olarak görüyorum kendimi. Biraz daha bu konuda değerlendirmeye çalışıyorum. Mesela hani Rusya-Ukrayna savaşında Ukrayna'ya NATO birlikleri destek olup Ruslara karşı savaşsa ortalık karışacakken, yani bir fiziksel olarak böyle bir müdahale bulunduğunda ortalık karışacakken Rusya'nın Ukrayna'ya yaptığı siber saldırıya NATO'nun destek çıkması mesela böyle bir şeye hala bir sebep yani kimse bunu herkes konuşsa da hani bunu siber dünyada yapılan bir şey savaş ilanı olabilir ya da işte asimetrik savaş deniyor. Siber güvenliğin de artık önemli olduğu ve ülkeler tarafından önemsenen bir şey olduğu söylense de yani burada görüyoruz ki mesela Rusya'nın Ukrayna'ya yaptığı saldırıya NATO'nun siber olarak destek vermesini Rusya kendi açısından şey olarak algılamadı mesela. Hani NATO'da bizle savaşıyor olarak algılamadı. Ama aynı algı mesela fiziksel olarak bir yardım olsaydı olurdu. Veya müdahale olsaydı mesela.
O neden? Evet. Bence o da ne zaman hani bu söylenen sözler gerçeğe dönebilir? O da insan hayatına etki ettiği noktada diyebiliriz. Yani devlet sitelerini çalışmaz hale getirme değil de direkt olarak insanların hayatını işte olumsuz yönde etkileyecek. İşte mesela bu enerji hatlarına yapılacak saldırılar olabilir veya bir şekilde insanların hayatını kaybedeceği bir noktaya bir siber saldırı neticesinde gelinmesiyle oluşabilecek bir gözlemleyeceğimiz bir saldırıda bence bu gerçek dünyaya taşınabilir gibi geliyor. Bilmem sen ne dersin?
Hı hı. Yani bu konuda yani benim de kesin bir cevabım yok. Ama yani hala o aradaki siber dünya, fiziksel dünya sınırının bir nebze korunduğunu görüyorum ben.
İkinci haberimizde yine Almanya'daki siber güvenlikle ilgili yetkili bir kişinin Rusya yakınlığı nedeniyle görevden alınması. Hani bu da yine ülkeler arasındaki çekişmeleri siber dünyadaki hani siber dünyada demeyelim ama siberle ilişkili bir kişinin hani Rusya yakınlık çıkması da aslında yine ayrı bir durum diye düşünüyorum olay.
Evet ya, kimse araştırmamış mı acaba daha öncesinde? Yani bu sonuçta kritik bir pozisyon. Ve hatta baktığın zaman Avrupa'da biraz daha bu teknolojiyi ya da teknoloji demeyeyim de dijitalleşme biraz daha geriden geliyor ya ve tamamen bu da insanların verilerini dijital bir ortamda saklayıp daha sonra çaldırmanın verdiği korkunun veya endişenin getirisi, götürüsü olarak dijitalleşmenin yavaş olması özellikle sağlıkta, bankacılıkta ve yani genel olarak devlet işlerinin görülmesinde. Yani mesela bunun bir yandan da yani bu gibi olayların yani bir yandan da yine bu dijital dönüşümü Avrupa'daki hızlandırmaya balta vuracağını ben yine düşünüyorum. Yani ben İrlanda'da yaşamaya başladığımdan beri gözle görülür bir şekilde fark ediyorum ki mesela hani bizim Türkiye'de dijital olarak aldığımız hizmetle genel olarak Avrupa'da ve mesela burada da aldığımız dijital hizmet mesela dağlar kadar fark var arada. Bunun pek çoğunun hani biz mesela bizde bulut bilişime biraz mesafeli bakılır. Ama yine de dijitalleşmede mesela yine kimsenin bir çekincesi yoktur. Yani burada mesela onun aksine dijitalleşmeye de bir çekince var. Tamamen bu verilerin dijital olup işlenmesiyle, tutulmasıyla alakalı olan çekincelerden dolayı. Yani bu gibi böyle kritik pozisyonlara getirilen insanların acaba hani takibi veya kontrolü yapılmadan mı getiriliyor soru işareti bende biraz merak uyandırdı. Çünkü hani bir yandan bakıyorsun dijitalleşmeye ve bu dijitallerin korunmasına çok çekinceli yaklaşıyorlar. Ama bir yandan da yani bu tip kritik pozisyonlara yani Rusya ile bağ olan birini getirebiliyorlar yani.
Bak hakikaten çok doğru bir noktaya da parmak bastın aslında. Hakikaten Türkiye e-devlet konusunda, dijitalleşmede aslında Batı'nın önünde diyebiliriz. Hem bahsettiğin hem yani devlet kuruluşları olsun hem banka organizasyonları olsun. Ya bu konuda hakikaten dijital dünyada ilerideyiz diyebiliriz. Ama dediğin gibi buluta da mesela Batı'ya göre daha çekinceliyiz. Hakikaten bunun da aslında versiyonu bir seninle ayrı videoda da yine konuşabiliriz.
Hı
Hakikaten bu da yine derin konuşulabilecek bir konu diye düşünüyorum.
hı.
Bu yine ilk yetkili kişilerin de tabii background checklerinin yapılması, iyi araştırılması tabii bu da ayrı bir boyut.
Yine ajanlık seviyesine kadar da zaten bunlar gidebilir yani.
Evet, katılıyorum. Yani çok konuyu dağıtmayalım ama hani bir anım vardı. <laughs> Onu söyleyeyim. Mesela burada sağlık konularından, sağlığın dijitalleşmesi konularından bahsediyorduk. Hani biz de sonuçta bütün hastane geçmişin, testlerin vesairelerini e-nabızdan görebiliyorsun. Burada mesela öyle bir şey zaten yok. Hani hayali bile şey yani buradakiler için. Bir gün işte konuşuyorduk öyle. Hani dedim bizde böyle bir şey var. Ben her şeyimi görüp ona göre şey yapabiliyorum. Hani buradaki doktora gitsem oradan çıkartır gösteririm falan. Dehşete düştü buradaki. Yani siz bu verileri nasıl dijitalleştirebildiniz? Nasıl böyle bir şey izin verebiliyorsunuz falan gibi yani böyle onların aklı almıyor yani bu tip şeyleri mesela daha. Henüz öyle bir olgunlukta değiller yani.
Bunu diyen çevrende Amazon'da çalışan çevrende.
Yani orada da var. Şeyde var yani. Ama genel olarak İrlanda hani burada yaşayan ve Amerikalı olmayan buranın insanı diyeyim yani.
Normal. Evet. Evet, dediğin gibi yani o konularda hakikaten ileriyiz.
Evet.
Burada sonuçta sen e-nabızı açtın mı anlık çıkan raporlarının işte kan sonuçlarının hepsini görebiliyorsun. O anlamda hakikaten ilerideyiz yani. Ama tabii güvenlikte bununla beraber düşünülmesi lazım tabii ki. Bütün verilerimiz artık online'da tutulduğu için de yine bunların güvenliğinin sağlanması lazım. Mertcan, o zaman bu son işte videolarımızda ülkeler arası bu siber krizlere çokça değindik. Önümüzdeki hafta çarşamba günü de çıkan yine güvenlik ürünlerinde çıkan yine RCE'ye kadar varan zafiyetler var. Hem bunları konuşalım güvenlik ürünlerinden. Bu güvenlik ürünlerine nasıl yaklaşmalıyız? İşte tam biz bir güvenlik ürünü aldık ama bunun da güvenliği nasıl olacak diye.
Hı hı.
Ayrıca buna da bir başlık açmak isterim seninle birlikte. Haftalık olan videomuz var.
Tamamdır. Anlaştık.
Katıldığın için çok teşekkür ediyorum. Bugün böyle hızlıca yine ülkeleri değerlendirmiş olduk. Çok çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
O zaman haftaya görüşmek üzere. Değil mi kanka?
Evet, üzülerek. Evet.
İkinci habere de geçelim. Ondan sonra da zaten kısa videolar çekiyoruz ama çok ülkelere odaklandık. Haftaya zafiyet konuşalım.
Tamam kanka.